Evet hocam, burası da sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız Memduh Başkanıma Bünyan'da birkaç tane acil futbol sahası ihtiyacı olduğunu belirttik. Bu bölgemizde de elzemdi. Neden? Gençlerimiz buraya en yakın sahaya gitmek için karşıya Fatih Mahallesi'ne geçiyorlar. Orada Allah korusun çevre yolda kaza, bela. Başkanımıza rica ettik. Allah razı olsun. Kendisine hepinizin huzurunda Bünyanlar adına teşekkür ediyorum. Memduh Başkanımız vesile oldu. Allah razı olsun. İnşallah. Bugün halısı bitiyor. Ondan sonra kenar çerçeveleri, tel örgüleri çekilecek. İnşallah. Bu halı sahaları şundan dolayı önemsiyoruz. Gençlerimizin boş zamanlarında boşluğa düşürmemek için halı futbol sahaları, efendime söyleyeyim, kapalı spor alanları, yüzme havuzları. Yüzme havuzuna gidiyor musunuz çocuklar?
Evet.
Gidiyor musunuz? Seviyor musunuz? Nasıl?
Çok güzel.
Güzel değil mi? Memnunsunuz. Sen gidiyor musun? Aferin. Bak oralara gideceksiniz, tamam mı? Kendinizi spora vereceksiniz boş zamanlarınızda. Evet hocam, neler söylemek istiyorsunuz gençlerimize, bünyanlarımıza buradan?
Öncelikle aracı olduğunuz için size, daha sonra da Memduh Büyükkılıç'a, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'a bu özverisinden dolayı teşekkür etmek istiyorum.
Allah razı olsun. Gurur olsun. Bu gençlerimizi ben çok önemsiyorum. Gençlerimizin ihtiyacı neyse hepsini yapacağım. Emin olun çocuklar, tamam mı? Vatanımıza, milletimize, milli ve manevi değerlerimize bağlı gençler olarak bu ülkenin geleceğini sizler yöneteceksiniz. Tamam mı?
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Memduh Büyükkılıç'a bize Bünyan'a verdikleri desteklerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Gençlerimiz için mahallede bir halı sahamız yoktu.
Evet.
Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Size de burada Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Amin. Biz gücümüzü hocam Cumhur İttifakı'ndan alıyoruz. Önce Allah'tan, Yüce Yaradan'dan, sonra da Cumhur İttifakı'ndan. Biz Bünyan'da öyle güzel bir yönetim sergiliyoruz ki Cumhur İttifakı'nın tam ruhunu burada yansıtıyoruz. Allah razı olsun. Mehmet Bulun hocamgil de bizden ayrı düşünmüyorlar. Hep beraberiz biz.
Memleket için.
Memleket için hep beraberiz.
Her şeyden önce gençlerimizin hoş, güzel vakit geçirebileceği yerlerden bir tanesini daha Bünyan'ımıza kazandırıyoruz.
İnşallah.
Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Memduh Büyükkılıç olmak üzere ekibine, Bünyan Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Metin'e, bu hizmetlerde emeği geçen tüm belediye personeline, herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz. Gençlerimizin için her şeye değer yani.
Özellikle başkanım bu Sahanın yapılış biçimini bildiğim için daha da bir mutlu oluyorum. Sebebine gelince çocuklarımız size ulaşmayı başardılar.
İnşallah.
Her zamanki gibi doğrudan size ulaşıyorlar.
Direkt kapım açık.
Mesajlarını iletiyorlar.
24 saat bunlara. Hiç her zaman.
<laughs> Evet, başkanımıza bir video hazırlamışlardı. Bu videoyu başkanımız büyük bir memnuniyetle kabul etti.
Evet.
Bu arsanın temini için üşenmedi de Ankara'lara kadar gitti.
Bizim çalışmalarımızdan memnun musunuz?
Çok güzel. Beğeniyoruz.
Dua ediyor musunuz bize?
Tabii Allah hayırlı.
Amin.
Allah her şeyin hayırlısını versin.
Amin. Amin. Amin.
Çok güzel her şey.
Siz bize dua edin. Cenab-ı Allah bize güç kuvvet versin.
Amin.
Dünyanı uçuracağım ben Allah izin verirse.
İnşallah. İnşallah.
Söz veriyorum. Arsanın temini konusunda da orada bir hakkı yerine getireyim. Tabii ki bu arsa bizim için çok uygun da arsa Adalet Bakanlığı'na tahsisliydi. Kayseri Milletvekilimiz, Genel Başkan Yardımcımız Sayın İsmail Özdemir Bey'e durumu anlattım. Dedim Sayın Başkanım, buraya biz halı sahayı yapmalıyız. Burada Adalet Bakanlığı'na tahsisli. Başkanım yazıyı al gel dedi. İsmail Başkan'a anlattım. Gittim. Yazının cevabını buranın tahsisini almak 22 saat sürdü. 24 saat sürmedi. Elhamdülillah arsanın tahsisini aldık geldik. İsmail Özdemir Başkanımıza da buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Kayseri Valimize destekleri için minnettarım. Allah razı olsun. Bünyanımızı çok seviyor. Ne dedi Sayın Valimiz? Bünyan turizmin kalbidir dedi. Kayseri'nin kalbidir dedi, turizmde dedi. Evet. Sağ olsunlar bizlere büyük destek veriyorlar. Cenab-ı Allah da bizleri büyüklerimize karşı, devlet erkanına karşı mahcup etmesin inşallah. Rabbim bizi her zaman iyilerinden karşılaştırsın. Memduh Başkanımız zaten abimiz. Seçim döneminde de dedik ki bize abilik değil artık babalık yapacaksın bir yana abi dedik. Babalık yapacaksın dedik. Maşallah Allah esirgesin müthiş bir enerjisi var. Peki var mı bir isteğiniz var? Çok